Evet arkadaşlar, şimdi size buharlı ütü aldım. Onun tanıtımını yapacağım. Benim normal bir ütüm vardı aslında. Fakat bebek kıyafetleri ütülemek, iç çamaşırlarını kolay ütülemek ya da hazırda bir şekilde anlık giyip çıkmam gereken bir tişörtüm vesaire varsa ütülemek için bunu aldım. Fiyatı da 350 TL civarında olması gerekiyor. Ya 350 ya 400. Tekrar bakar aşağıya yazarım. Hemen açıyorum. Sonra tekrar devam edelim. Şöyle bir suyunu doldurmak için 330 ml alıyormuş bu arada. Suyunu doldurmak için bir doldurma haznesi çıktı. Yani şeyi. Şuradan da hemen başlığını görelim. Evet, teflon değil ama zaten değdirmeden ütülü yaptığımız için teflon beklemiyordum zaten. Şöyle. Zannedersem şuradan basarak buhar vererek ütüleme yapıyoruz. Bir tane deneme hemen alalım. Hemen bir tane şu anda kurutma makinesinden çıkmasını beklediğim bir tişörtüm var. O tişörtümü hemen alayım. Bir deneyelim. Ütüleyelim bakalım. Evet, şimdi tişört bayağı yıpranmış duruyor. Şöyle bir gösteriyorum. Aynı anda çekmeye çalışıyorum fakat bir tarafını yapacağım. Diğer tarafını bırakacağım. Bu arada yeni açtığım için zannedersem çok değişik bir koku geliyor. Böyle şey kokusu gibi. Şimdi evet, sonunda bitti. Bu tarafını ütüledim. Şöyle biraz nemden dolayı şey oldu. Bu tarafını ütüledim. Bu tarafını ütülemedim. Anlaşılıyor mu? Şöyle ışığa tutayım. Hemen arka tarafını da göstereyim. Arka tarafında da yine aynı şekilde bu tarafı ütülenmiş, bu tarafı ütülenmemiş. Şöyle ışığa tutayım. Yani evet, gözle görülür bir şekilde. Bir dakikamı falan aldı. Yani 50 saniye, bir dakika maksimum. Güzel. Başarılı. Markasını da söyleyeyim. Şöyle. Cool Tech diye geçiyor. Daha şu an açtım. Sizle birlikte. Yeni teslim edildi. Ürün linkini de bırakabilirim açıklamalar kısmına. Almak isteyenlere belki faydası olur.